Öyle telaşeyle hareket etmesen, önce bir düşünsen iyiydi ya. Neyse hepsi geçti.
Ben geç de olsa, her şey eskisi gibi olmayacak bile olsa bu yanlışı düzeltmek istiyorum.
En iyisini sen bilirsin canım. Ben ne diyeyim?
En zoru da bu. Bunu kaymakama söylemek.
Bir şey mi istedin Gülsüm?
Yo, nereden çıkardın?
Biraz önce adımı duydum sandım.
Hem, o mu? Şey, Safo'yu diyordum. Acaba çağırsak mı?
Şifacı mı?
Hı hı.
Neden? Daha yeni gitti. Hem Lale'nin durumu da iyiye gidiyor.
Doğru. Ne bileyim. Bir an öyle geliverdi işte. Yorgunluktan ne dediğimi biliyor muyum ben?
Bir ağırlık çöktü üstüme benim.
Yemeği fazla mı kaçırdık ne?
Biraz konuşalım mı? Sana söyleyeceklerim var.
Konuşacak ne kaldı ki? Bütün bu...
Mary, rica ederim.
İbrahim bırak gideyim.
Hayır. Sana iki çift lafım var. Sonra ister beni bağışla, ister bağışlama. Ama dinle. Kabahatim büyük biliyorum. Seni kırdım. Yüzüme bakmasan yeriydi. Çok düşündüm. Bir karara vardım. Ama bugüne kadar biraz önce kaymakamın evinde sen bana öyle gülümseyince tamam dedim. Ben Mary için her şeyi yaparım. Evdekilerle konuşacağım. Kararım kesin diyeceğim. Varsın kabul etmesinler. Hatta, hatta sen bile kabul etmesen de bunca yıl sonra gönlüme bir sevda düşmüş. Bedelini geç de olsa ödeyeceğim.
Hey, az gelsenize. Burada bir şey var. Gelin.
Yürü. Yürü.
Dur. Korkmayın. Kimseye zarar gelsin istemiyoruz.
Durumu nasıl? Daha iyi ya.
Uyuyor. Rahatlamış gibi. Bütün bu olanlarda benim ve Lale'nin yanında oldun. Sağ ol.
Teşekkürü hak edecek bir şey yapmadım.
Bütün gece Lale'nin başında bekledin. Bana destek oldun. Eğer sen olmasaydın...
Bunların hiçbiri olmayacaktı.
Daha önce de konuştuk Gülsüm. Senin bir günahın yok. Eğer bir suçlu varsa o benim.
Ben kimseyi, seni üzmek istemiyorum.
Biliyorum.
Ama bu durumda, olanlardan sonra, hayalini kurduğun o şey mümkün değil artık.
Sadece benim hayalim miydi? Beni kısa da olsa çok mesut ettin. Teşekkür ederim. Kim bilir belki bir gün şartlar değişirse...
Ben artık bunu istemiyorum. Senin sevgini ben değil, Lale hak ediyor. Onunla mutlu olmaya çalışmalısın. Artık kendi evime gitme vaktim geldi. Hoşça kal.
Bak hala uyuyorlar.
Balık otunu fazla kaçırmışız galiba. O kadar da söyledim.
Şşş, şşş, şşş. Sabah oldu.
Hadi.
Hadi uyanın.
Hadi.
Hadi sırça bıyık. Kalk.
Korkmayın. Meraklanmayın. Kimseye dokunmayacağız. Siz emir kulusunuz. Benim işim kaymakamla. Gidin söyleyin ona. Ne yaparsa yapsın beni yolumdan döndüremeyecek. Şimdi hepiniz gitmekte serbestsiniz.
Ne duruyorsunuz hala? Gitsenize.
Belki de taraf değiştireceklerdir.
Silahlarımız?
Onlar kalıyor.
Yapmayın, etmeyin. Hepsi üzerimize zimmetli.
Kaymakama ne deriz?
Olmaz dedik.
Biz size silah çekmeyiz. İsterseniz kurşunlarımızı alın.
Hem bunlar Osmanlı'nın malı. Kaymakamın değil.
Kimin olursa olsun. Masum insanlara, köylüye doğrultuldular. Artık bu silahlar da suçlu. Bu yüzden de köylünün adına onlara el koyuyor.
Ama kaymakam...
O adaleti sağlayacağını söylüyor. Bu mu adalet? Günahsız insanların kapısına adam dikip silah mı dayamak adalet? Silahlar burada kalacak. Bu da kaymakama ders olur. Kime silah çekip, kime silah çekmeyeceğini artık öğrensin.
Kaymakamım çabuk!
Ne oldu Sıtkı?
Zaptiyeler geri döndüler kaymakamım.
Yoksa Halil'leri...
Ne gezer? Halil bizimkileri derdest etmiş, geri yollamış.
Yollamış mı?
Sadece o olsa iyi. Silahlarına da el koymuş densiz.
Zaptiyenin silahına el koymak görülmüş şey değil.
Onunla kalsa iyi kaymakamım. Kaymakama söyleyin, ayağını denk alsın demiş.
Bizimkilerin eli armut mu topluyormuş?
Onlar ister mi kaymakamım?
Hemen Madam Marika'ya söyle, bir zahmet Lale ile ilgilensin.
Emredersiniz.
Rüstem! Nerede Ömer Çavuş?
Sizin sizin odanızda kaymakam bey. Bir de içeride.
Ömer Çavuş nasıl olur da...
Hayırlı günler kaymakam bey. Kasaba birbirine girmiş, vukuat üstüne vukuat. Fakat kaymakam bey yine ortada yoklar.
Özür dilerim, bir sağlık meselesi. Aniden...
Yeter! Bıktım sizin şu özürlerinizden, bahanelerinizden. Hele ki beceriksizliğinizden.
Mutasarrıf Hazretleri, rica ederim.
Yalan mı? Elinizin altında bunca zaptiye. Ne zaman gelsem Halil'in peşindesiniz. Ama ne hikmetse bu ırgat bozması Efe Bodrum'da at oynatıyor.
Herkesi topla Ömer Çavuş. Hemen yola çıkıyoruz. Hangi kovağa girdiyse bulup çıkaracağız Halil'i.
Oturun kaymakam bey. Hiçbir yere gitmiyorsunuz.
Ama Haliller...
Bundan böyle bu meseleyle bizzat ben meşgul olacağım.
Ne demek bu?
Ben dediysem adamlarım tabii.
Liva'dan takviye kuvvet gelmesi tabii ki işimize yarar. Fakat benim adamlarım buraları iyi bilir. Sizin göndereceklerinizse...
Ben zaptiye göndereceğim demedim ki. Emirlerine zaptiye verilecek tabii. Tek başlarına olmaz.
Siz öyle diyorsanız...
İkisine de güvenim tamdır. Bu eşkıya meselesini onlar çözemezse hiç kimse çözemez.
Mutasarrıf Hazretleri, izniniz olursa kimdir bu adamlar?
Gelebilirsiniz.
İyi günler kaymakam bey.
Dünya küçük değil mi? Bak sen Allah'ın işine. Yine karşılaştık.
Çökertmeden çıktım da Halil'im, aman başım selamet. Çökertmeden çıktım da Halil'im, aman başım selamet. Bir